Sokak yemekleri. Bak burada soya milk var. Sıcak sıcak satıyorlar. Sanki normal normal süt gibi soya sütü var. Soya milk dedim. Burada da bizim pişiler gibi yapmışlar. Aynı hamuru açıyorlar. Şöyle. Ondan sonra yağa. Yeah, I'll Hey, five baht one. Okay. You want? Yeah, I want. Okay. For you, be five baht because you are my friend. Okay, thank you. If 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 you are not my friend, ten baht because ah, you are my friend. Five baht. Ah, okay, okay, okay then. <laughs> I already got this content. Yeah. <gülüyor> <gülüyor> Buz alıyor. Burada yine farklı soslar falan var. Burada abla bir şeyler yapıyor pişi tarzında yine e, pide tarzında farklı şeyler. <laughs> Bak şunu göstereyim. Şu muz, muz kızartması. Papaya. Papaya. Evet. Bu, bu papayaymış. Bu da muzmuş. Şunun tadı bayağı güzeldi. Bunu denedim. Papaya. Asayım. Papaya salatası. Bu da soğan. Burada da şöyle kızartmalar var. Kuzusundan etine, tavuğuna. Tavuk başarılı. Öyle durumlar. So how I, bought five because it smells so good. Çok güzel görünüyor ya baksana. One piece maybe we can. Ani Oh, okay, okay, okay. thank you. gave it to us to try. Okay, perfect. Very nice. Wow. Böyle insanlar bayağı sıcakkanlı görüyorsunuz.

You. <laughs> 20 verdim zannediyorum, 50 vermiş. Bugün sokak yemekleri günü. Şöyle bakıyoruz. Sokak kıyısında, köşesinde ne gördük hepsine yanaşıyoruz. What is it? I think it's a fish, fish paste and they fry Doğaylay. Anan kemiği. Apay kemiği Maybe eat this first and after this maybe if you can't finish. Yeah, sure. Okay. Three Singapore dollars and then now they change it to four Singapore dollars. Ah, because people are buy a lot that's bu manzarada yemekleri deniyoruz. Efsane, bildiğim çünkü mükemmel yapmışlar. So you like this one? Yeah, I like it. You like it? It's yeah. Good right? Yeah. Ah, fried papaya, and fried, fried papaya and, fried and fried banana. This is a fried dough, soy milk. Not... Mükemmel. Tayalda geldiğimden beri yediğim en iyi hamur iş. Evin da şöyle bir.

Finally, video. Yeah, finally shoot it. But she is so fierce. Oh. Wow. Can she just show it on Wow, see? So many fish come on. Yere düşse kuşlar yiyor. Suya düşse balıklar yiyor. Hiçbir şekilde israf yok. Şu muzu var ya baya bayıldım şu muza. Bek muz kızartması. Ekstra baharat da eklemişler. Papaya işte idarede yeniliyor. Yarada karnabahar kızartması gibi olmuş işte. Yağmur sezonunda olduğumuzdan dolayı aniden dışarıda yağmur başladı ve biz de hostele geldik. Şu anda akşam yemeği için ben hemen yapıyorum. What's the menu? the name? Name of the food you mean? Manama. Manama huh? Manama Manama. Yeah. Like an omelette or... Like an omelette Is it good? Yeah, pretty good In a bag, in a bag, in a bag Jesus <coughs> Christ <coughs>

Perfect. Wow! No space in it I was a student before my exam. I always go not eat the food. I eat like half. I eat like half. 30%. I need to sleep. So I need to just eat a little bit. Lam Yai The name of the fruit How to say dragon in Thai? Dragon? Dragon food? Uh, ah, dragon. Yeah, dragon. Uh, no, if just dragon is uh, soymaya gerek yok. soyup, sonra mangon içinde kocaman çekirdek var. Dikkat etmek lazım. Lam. İlk başta bir sert bir tadı var. Keskin. Sonrasında yumuşuyor falan. Bayağı iyi.